Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu da mı bir sihir, yoksa siz görmüyor musunuz? Girin oraya, ister sabredin, ister etmeyin, artık sizin için birdir. Siz hep yaptıklarınıza göre cezalandırılacaksınız denilecek. Şüphesiz günahlardan korunanlar da cennetlerde nimetler içindedirler. Rablerinin kendilerine verdiği ile zevk-ü sefa sürerler. Rableri onları cehennem azabından korumuştur. Onlara yaptıklarınıza karşılık afiyetle yeyin için denilir. Sıra sıra dizilmiş koltuklara yaslanırlar. Ayrıca biz onları ceylan gözlü hurilerle evlendirdik. İman edip zürriyetleri de iman ile kendilerine tabi olanlar yok mu? İşte biz onların nesillerini de kendilerine kattık. Kendilerinin amellerinden bir şey de eksiltmedik. Herkes kendi kazandığına bağlıdır. Onlara canlarının istediği meyveler ve etlerden bol bol verdik. Orada bir kadeh kapışırlar ki onda ne bir saçmalama vardır ne de günaha sokma. Kendilerine ait bir takım hizmetçiler de onların etrafında dönerler. Bu gençler sanki sedefleri içine gizlenmiş inci gibidirler. Birbirlerine yönelip soruyorlar ve diyorlar ki, gerçekte biz daha önce dünya hayatında ailemiz içinde akıbetimizden korkardık. Allah bize lütfetti de bizi vücudun içine işleyen kavurucu azabında, azaptan korudu. Gerçekten biz bundan önce ona yalvarıyorduk. Çünkü iyilik eden, esirgeyen ancak O'dur. Ey Muhammed! Sen hatırlat, öğüt ver. Rabbinin nimeti sayesinde sen ne kahinsin ne de mecnun. Yoksa onlar senin için bir şairdir. Zamanın felaketlerine çarpılmasını gözetliyoruz mu diyorlar. De ki bekleyin çünkü ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim.